To see you.
Selamlar canlar. Bugün ördek avına geldik. Bir avlak söylediler. Tek başıma geldim. Biraz geç kaldım ama umarım güzel bir av çıkarırım. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Rastgele herkese. Böyle bir bakalım bakalım. Neler bulacağız diye. Geç kaldım ya. Lan. Ana. Dur, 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 dur. Geç. Kekliğe bak ya. Bunu atmayalım bir dakika. Dört numara olmaz bunlara. Beş numara Allah'tan var ya. Uzak kalktı hayvan, anlamadım ama. Mama. Çok güzel bir sürü dostlar. Tamam, ördeğe atıyor. Ördeğe atıyor. Ben ilk önce şu kekliği bulmam lazım abi. Keklik yola kondu abi. Arkadaşlar keklik kalktı buradan. Şu tarafa geldi hayvan. Yukarıdan sıkanlar da var. Büyük bir ihtimal bak. Geliyor. Bu kirik. Neyse dur, sıkmayacağım. O kirik gitsin de. Önümde çilkeklik var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya buradan oraya kadar nasıl yürüyebiliyor ki? Çilkekliksin sen ya. Lan kirik, kirik, kirik.
Gelsinler bakalım. Geliyor, geliyor. Geliyor. Atacak oraya kendine. Gel, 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 gel. Güzel. Güzel. O karşıya düştü. O karşıya düştü dostlar. Onu nereden alacağız? Karşıdan alacağız. Ah lan Poyraz ah. Anam kirik, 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 kirik. Bir tane vurduk kiriye yeter ya. Hayvan bana mısın demedi la. Bunları alacağım tekrar. Evet dostlar, kirik karşıya düşmüştü. Şimdi kiriğimizi alacağız. Oradan sonra ya buraya çilkeklik kondu, bulamadım abi. Aa, yani aşağı baktım, yukarı baktım, hiçbir yerde yok. Arabamızı döndürüp karşıya koyacağız abi. Oradan sonra da kar başladı zaten atıştırmaya. Kiriğimizi alacağız. Karşı tarafa bir bakacağız tekrar. Evet. Maşallah diyelim abi, kiriğimizi bulduk. Yani burada rast gelmesi de biraz farklı oldu. Canlı hali hayvanım. Kanattan yemiş. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçma kuzum, kaçma, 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 kaçma. Tamam. Evet dostlar, kirimizi alıp gidiyoruz artık. Güzel bir kirik. Evet dostlar, avımız buraya kadardı. Kiriğimizi aldık. Gidiyoruz. Geç kaldık bugün. Nasibimizde bu varmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese rastgele. Allah'a emanet olun.